Ya o Xlozers, o senin fan hesabın değil, o sensin, onu biliyoruz. Bekle sen de izle bak. Kendi yediğiniz haltları. Madem öyle dur bakalım. Bunları çıkartmıyorduk kardeş.
Kaybe kaybeden kazananı C Z N'ye götürsün.
Google. <laughs> Adam Allah çarpsın dese ne olacak? Allah seviyor adam ya. <laughs> Allah çarpsın diyor bir de. Tövbe tövbe. Kanka tamam ya.
Şey vardı ya orada.
Ama Allah küfür etme mevzusunda da üstüne gitmeyin. Allah'la kendi arasında olduğundan Halo'yu ne kadar sevmesem de gitmeyin üstüne, boş verin.
Raven sana kadın banla. Neden kanka? yüz V S'nin birini sen alıp doksan dokuzunu ben aldığım için mi? Ya da ben istemediğim sürece beni yenemediğin için mi?
Login number. Bekleyin agam. Telegram web'e giriş yapıyorum. sıfır yetmiş. Lan numaram kırk yedi yetmiş yedi bir. kırk yedi yetmiş yedi bir. Şimdi
Marco hangi oyun oynuyor kanka? Bildiğim kadarıyla bir tane P C toplayacakmış kendine. Valorant falan oynar herhalde.
hı,
Kaybeden kazanana kurbanlık alsın. Güzel aslında. Bir tane böyle bir tane. Ama şimdi kurbanlıklar da pahalandı oğlum ya. Abi Goliath, Goliath hakkında ne düşünüyorsun?
hı.
İyi çocuk.
Şimdi önce şunu göstereyim. Bunu bana e, hani bu iyi niyetli konuş ya üst chatte gösteririm de üst chat'i göstermek istemiyorum. İyi niyetli konuşmaları kötüymüş gibi paylaşan bir çocuk. Tanıştık. Yani çocuğun şu an sevdiği biriyim. Ben de yani zamanında yanlış benim hakkımda iftira attı mı attı. Bununla ilgili özür videosu paylaştım paylaştı.
Hı hı.
Şu an ben de onu seviyorum. O da beni sever. Bak çocuk bana bunları yazdı. Çocuğu aradım arkasından. Abi bunlar istek atmış dedi. Kadroyu zaten gösterdim. <laughs> Ee, duvar. Tamam hadi bunu boş ver. Yani neyse ben bu kadro hakkında bir şey demeyeceğim.
<laughs>
Size asıl mevzuyu göstereceğim şimdi. Bekleyin. Ha, yazıyor çocuk. Typing. Adamsın reis yazmış. Yayında sanırım.
Adamsın.
Dur ben de sen de yazayım.
Hmm.
Sen de. Durun şimdi. Ee, ben asıl mevzuyu geleceğiz. Bekleyin agam.
Orpion'un kaç çocuğu var? Onun da çok var kanka.
Şu videolar iniyor. Azıcık beklerseniz. Şöyle başlatayım mesela. Bak. Lobidekiler kim?
Sesini aç.
Abi ben çevirince okuyamıyorum.
Sesini aç birazcık.
Emre girecek, benim ayarlarımla Emre'nin ayarları aynı ya, dört parmak. Aklı sıra yani sizi de kerizleme, sizi de keriz yerine koymaya çalışıyor. Çocuğun cihazı S E sen sekiz Plus'ta. Ha, S E ile sekiz Plus zaten aynı değil mi?
Hı hı.
Doğru.
Görünüşler aynı kanka, video çıkardığın zaman. Dur aç, devam ettir. Sesini aç birazcık.
Ya bak, ben bunları açacak olsam Talha bak. Şu ikisi
Hı hı.
buralarda çok <clears throat> anlaşılmıyor. Anlaşılmıyor da. Bak şimdi. on dakikalık burada ses var. Bak.
Yemin ediyorum Kur'an çarpsın açtı dedim.
Burada kimlerin hile olduğu falan anlatılıyor. Neyse onlara da bir şey demiyorum. Çünkü Jes'le barıştığım için hiç kimse hakkında bunları dinletmek istemiyorum tam, tam olarak. Zaten dinletsem oğlum birine bir V S teklif ettim.
Hı.
Size yemin ediyorum kırk yedi dakika saniye bu. Kaç saniye? Bir saniye tekrar başa sarsın. Bir dakika bu. kırk yedi saniye bu. otuz yedi, bir otuz iki, on beş dakika burada konuşmuşlar.
Ondan daha sonrası da vardır elbet.
on beş dakika hesaba kimi sokacaklarına ha- şey yapıyorlar, konuşuyorlar. Bunları bana da Elmango yani Allah razı olsun adam atıyor. Mehmet böyle böyle bunlar senin arkandan iş çeviriyor. Dur. Aslında var ya bunları ben tümden gösteririm. Tümden izletirim hepsini size de. Neyse. Burada küfür var. Şulo videosunda ne var?
Sesini biraz aç.
Bir saniye ben bir dinleyeyim önce.
Tıt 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 tıt. Elmango adamdır ya.
Abi sen niye YouTube'a video atmıyorsun? Gör artık. Kanka zaten ben daha YouTube açmadım.
Talha şimdi şurayı bir dinlesene.
Aç kanka dinleyeyim.
Şimdi diyor ki bak
Çarpsın Reyvan'ın TikTok'u yoktu. Biz ünlü ettik adamı. beş yüz takipçisi yoktu. Biz paylaştık.
Bak sen. Sen mi ettin? Ha.
yani bu çocuk benim gölgem. Bak bunu, bu kelime egolu bir kelime. Ben bunu kimseye kullanmam. Asla kullanmam da. Bu çocuk benim yanımda büyüyüp madem böyle laflar ediyor. Bekle biraz daha dinleyeyim şunu bir.
E Ben şunu söyleyeyim. Ben bu TikTok'a başladığımda hani e, nasıl diyeyim sana? Benim TikTok'a ilk attığım videom da beş bin izlendi. Şu anda beş bin izlenen videom var. Ben o zaman da izleniyordum. O zaman da beğeniler alıyordum. Ben oyunculuğumla büyüdüm. Yani nasıl diyeyim, ne diyeyim ki? Zaten beni tanıyan ya da hani Haluza sayesinde tanımamıştır. Oyunculuğum sayesinde tanımıştır. Abi Kazakistan'da bildiğin sağlam T D M'ci var mı? Kanka yani bildiğim bir iki tane de var da şu an aklıma gelmiyor ya.
Tamam. Neyse bu konuşmaların sonu çok hayra alamet değil. Ben size bir şey daha göstereceğim. Bu biliyorsunuz Halozers'ın belki biliyorsunuzdur. Ya şey Merhabalar I Q yendiği bir video var. Merhabalar I Q ile V S attım iPhone on birden diye.
Ah dur onu anlatayım şimdi ben.
O V S'yi acaba kim attı?
Kim attı?
Acaba? Acaba gerçekten Merhabalar I Q Halo mu yendi?
Acaba işte mevzu burada başlıyor.
Acaba? Mevzu burada başlıyor.
Ya zaten ne diyeyim ki?
Ya ben niye uzatıyorum ki? Direkt olarak söyle. Aga çocuğun i- diyor ki videoda size diyor ki iPhone on birden o- iPhone on birim de var.
Yani
sekiz Plus'ım da var ama ben sekiz Plus'tan oynuyorum.
hı hı,
sekiz Plus kasıyor.
hı
Merhabalar I Q bunu V S çağırdı. Bu şimdi benim çağırdığım hesaba hile sokmaya veya ekselerden neyse hesaba birini sokmaya çalıştığı gibi Raven'ı çağırdı.
hı,
Dayı gir at.
hı hı.
Ben internetten iPhone on bir fotosu bulurum. iPhone on birden atıyorum.
Aynen öyle.
Vallahi de öyle. Gitti iPhone on bir fot- fotoğrafı bulmuş sekiz Plus'la yan yana koyup benim her hem iPhone on birim var diyor hem de sekiz Plus'ım var diyor.
Hı hı,
sekiz Plus kasklı halde sekiz Plus'tan oynuyorum diyor. Neyse. V S'yi Raven attı. Kendi yenmiş gibi paylaştı. Hani yanımızda diye ona bile bir şey demedik.
hı hı.
Garibanlıkın garibanlıkın ne lan? Gariban yani.
Ya ne diyeyim ki ben? Hani gelmiş yani diyor ki şey öyleyken böyle böyleyken böyle. Çocuğun hesabına girip V S'sini ben atıyorum. Dönüp o S S'i paylaşıyor. Bak merhabalar I Q ile ben attım V S'yi.
Onun hesabından sen başka biriyle versus attın mı?
Hani Halozas'ın hesaptan mı?
Aynen.
Hmm, düşüneyim şöyle. Merhabalar I Q ile attım. Rush gelseydi Rush'la da ben atacaktım.
He. <clears throat> Doğru, o muhabbeti de hatırlıyorum.
Rush da atmadılar.
Rush gelseydi Rush'la da Raven atacaktı.
Hı hı.
Rush gelmedi. O kadar.
İşine geleni yapıyorsun koca yürekli hayvan.
Sadece işte Halo'nun şeyle attığı V S'de Raven oynadı.
Abi sen aslında merhabalar I Q'ya daha fazla fark atardın. Kanka bak şimdi anlatayım o mevzuyu. Şimdi hesaptan bir çekir oldu, tamam mı? Benim oradaki kontrollerim gitti. Hassasiyetlerim hani çok hani böyle yarım yamalak bir hassasiyet yapmıştım hesaba. O ara hesaba bir çık oldu. Biri girdi, benim kontrollerim gitti ilk V S'de. Sonra ben sıfır sıfır iken quit attım. Ondan sonra kontrollerimi kopyaladım yeniden. Ama bu sefer daha değişik bir şey oldu. Hassasiyetlerde mi sıkıntı oldu? Bir şey oldu. Hani nasıl diyeyim, ekranım dönmüyordu. Öyle böyle attım V S'ye. Ona rağmen kaç atmıştım ben o V S'de? Tam hatırlamıyorum da beş altı civarı bir şey atmışımdır.
Abi boğazım nasıl ağrıyor benim öyle. Hı.
Halonun derecesinde mi? Yok kanka, hesabımda oynadım. on ikiye yedi mi ne? Kanka bilmiyorum işte. Tam bilmiyorum. Hatırlamıyorum V S'yi. Kaç attım hatırlamıyorum.
Evet, işimiz.
yedi öyle.